Bugün farklı düzeyde inanılmaz yetenekli çocukları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoda küçük bir çocuk yüzmeyi öğreniyor. Bak yemin ediyorum yirmi dört yaşındayım. Su, suyun içine girmeyi hala böyle benimseyemedim. Korkuyorum. Ama çocuğun yaptıklarına bakar mısın? Daha bebek ya. Suyun içine çıkıyor. Gram bir şey yok çocukta. Ben girince böyle bir gözlerim gözlerim kamaşıyor, bir şeyler oluyor. Bu ne, paten mi yapıyorlar? O bak bir şey diyeceğim. Ne yapacak? Onların arasından mı geçecek? Onu yaparsan muhtemelen... <gasps> Allah oğlum bu ne? Süpersin. Yemin ederim ayakta alkışlanacak hareket. Bravo. Siz ne yapıyorsunuz? Zıplama... Ne oluyor? En arkaya gidecek deme. En arkaya gidecek deme. Deme. Aa, aa. Aa. Ciddi misiniz? Anam şaka gibi. Yemin ediyorum şaka gibi. Bu ne oğlum? İşte yetenekli çocuklar derken bundan bahsediyordum. Bu ne yapıyor? Demiri... Abi sen şaka mısın? Çocuk çok zayıf ama <laughs> neler neler yapıyor. Zayıflar genelde böyle estetik oluyor. Yaptığı hareketlere bak ya. Abi ben şuraya normal tırmanarak çıkamam. Çocuk neler yapıyor ya. Dans ediyor resmen. Şuna bak bak bak. Tek elinin üzerinde mi duruyor? Yok, çift elinin üzerinde duruyor. Hareketlere bak ya. Bu ne? Küp. Ya şimdi ağzımı açtıracaksınız benim he. Bak bunu tek hamlede yapma şansı yok ya. Bu ne abi ya? Şuna bakar. Bak slow mo oynatıyorlar bir de.
Burada bence ne yapmışlar biliyor musunuz? Ayarlamışlar, ondan sonra onu çeviriyor, oraya geliyor falan. Ne o tarz bir şey olmuştur.
Evet, bu ne yapıyor? Çocuk küçük bir direkle. Abi ne yapıyorsun çocuk sen? Evet, çok yeteneklisin, muhteşemsin ama bu hayatının neresinde işine yarayacak tam olarak onu anlıyorum. Çok estetiksin, harikasın, tamam. Bravo, muhteşemsin, alkışlayacağım seni de. Heh, bana şöyle videolarla gelin. Vur abicim, bak bak durmadan bak bak şuna bir bak, kurban olurum ya. Aslanım benim ya. Şu çocukla bir kavgaya girdiğinizi düşünseniz de. Yemin ediyorum hepimizin içinden geçer ha. Sen ne yapıyorsun? Abi ipin üstünde at. Allah. Oğlum içime acımıyor senin bacak araların falan. Ne yapıyorsun? Ah, benim canım acıdı. Aynen aynen. Şuna bakar mısın? İpin üzerinde dans ediyor çocuk ya. Şuna bir bak. Aranızda bu hareketi yapabilecek var mı? Yapacak olan varsa, yapabilecek olan varsa yorumlara bir yazsın onlar. Bu bebiş ne yapıyor? Anam bak. Bak şimdi. Aynısı değil mi bu arada? Yemin ederim aynısı ya. Bak hareketlere falan bak. Ezberlemiş. Hareket yüz tipi bile aynı. Şuna bak. <laughs> Süper. Sana da alkış. Bu bebiş ne yapıyor? Oraya kadar tırmanırsan sana yemin ediyorum helal olsun o küçücük boyunla. O küçücük yaşınla. Oraya kadar tırma... Helal, aferin sana. Evet. Evet, başarabilirsin. En üste kadar çıkabilirsin hadi. Videoyu buraya kadar yapmışlar çünkü en üste çıkamamış çocuk. Evet. Yarışmacımız Osman bir tanesini devirebilecek sadece. Ne diyorsun sen? Bak yemin ediyorum ben o topu attığımda direkt dışarıya gidiyor top. Çocuk üç tane ayrı olan şeylere vurdu topu ya. Evet, burada ne oluyor?
Yılanı tut. Ne? Abi ben yılanlardan tiksinirim yemin ediyorum ama nasıl yakaladı onu lan? Dur bir dakika. Bak şuna bak, ipi. Aa. Aa, tam boynundan yakaladı yılanı lan. Vallahi helal olsun ha, bravo. İnşallah gece rüyalarıma girmez bu yılan benim. Bu ne? Bak şu an yemin ediyorum benim başım döndü, benim midem bulandı şu an. Sen nasıl hala? Bak hala devam ediyor. Abi sen şaka mısın ya? Yemin ederim benim midem bulandı şu an böyle takla atmasından çocuğun. Bu çocuğun nasıl bulanmıyor? Nasıl başı dönmüyor? Bak ben bisikletin üzerinde durmaktan korkuyorum yani. Hareket ederken bile düşeceğim diye korkuyorum. Çocuk neler yapıyor? Kız çocuğu bir de. Başa, çok başarılı. Bak şuna bakar mısın ya? Cesaretine hayran kaldım. Hareketlerin muhteşem. Aşırı yeteneklisin. İleride bu tarz bir şeyle ilgilenebilirsin yani. Bu tarz spor dalları da vardı diye biliyorum. Hani motosikletle falan yapabilir o hareketleri. Evet, geleceğin Cristiano Ronaldo'su sanırım bu da. Oğlum bu şeyin üzerinde nasıl yapıyor bunu ya? Ben iki adım atarken bile kendiliğimden düşesim geliyor. Çocuk top oynuyor bunun üzerinde. Nasıl yapıyorum bunu? Bana da söyler misin lütfen ya? Çok merak ettim. Bayağı yeteneklisin çünkü. Dans ediyor çocuk. Dans dans. Bak yemin ediyorum dans ediyor üzerinde ya. Bu çocuklar bu yaşta bunlar nasıl öğreniyor? Demek ki temel eğitim önemli abi. Temel eğitimi verdikten sonra çocuk her şeyi başarabilir. Çünkü gelişme çağı. Her şeyi anlayabilir, her şeyi öğrenebilir. Şuna bakar mısın? Çocuk kaykayla dans ediyor ve millet nasıl izliyor? Aynı ben de sizin gibi izledim be abi.
Gözünü seveyim be abi.
Bu ne? Koşu yarışı mı bu da? Evet, burada bir yarışma başlayacak sanırım. Çocuk böyle ellerini böyle koymuş. Aynı gerçekten bir sporcuymuş gibi yapıyor. Bak bak bak. Oo, arayı nasıl açtı? Oh helal olsun. Kız çocuğu mu? Bravo lan. Ne koştu oğlum? Maratonu bunlar <laughs> bunlar başlangıçta bu bitirdi ya. Yine alkışlıyorum. Bak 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 oynayışa bak, sana kurban olurum ben. Helal lan. Bir de farklı bir yere doğru atsana abi şöyle topu. Hep aynı yere atacağına biraz da şuraya at bakalım o zaman ne yapacak diye bir düşünmüyor değilim. Hep aynı yerden gidiyorsunuz. Böyle ben de vururum. Ama bir çocuk için bu gerçekten çok yetenekli bir iş. Bu ne? Abicim şöyle salak salak hareketler yapma bak. Düşe... Bak ah ah. Oğlum düşüp bir yerini kıracaksın. Yapma oğlum ya. Oh. Oo süpersin. Abi sen şaka mısın? Bu ne? Muhteşemsin ya. Ben de çocuğuma böyle temel eğitimler vermem gerekiyor diye düşünüyorum. Yani illaki bir çocuğum olur belki bir gün benim de. Evlenirsem olur büyük ihtimal. Evet, yine bir kaykay videosu. Bak küçücük çocuk. Yani nasıl bıraktınız bu çocuğu böyle bilmiyor. Aa, nasıl fren yaptı? Süpersin lan sen. Ya ben bayılıyorum böyle şeylere ya. Özellikle küçük çocukların böyle şeyler yapması beni aşırı mutlu ediyor. Evet, burada da çocuk telefonda oyun oynuyor. Öğretmeni eline telefonu alınca sayfayı değiştiriyor. Çok güzel hareket bu arada. Çok güzel hareket. Hani yaptığı şey doğru şey değil. Yani ders dinlenmesi gerekiyor. Orada oyun oynanması gerekmiyor ama çocuk gerçekten I Q seviyesi binlerde. Evet, bunun ben çok gereksiz bir hareket olduğunu düşünüyorum. Yani bunun bir yetenek değil bence yani. Evet, bunu ben de yapabiliyorum. Yani denediğim zaman zorlasam ben de yaparım diye düşünüyorum. Yani çok özel bir yetenek değil bu benim için. Yani az önceki kaykay ve bisiklet videoları benim için daha yetenekli videolardı diye düşünüyorum ben. Bu arada siz de bu videoda en yetenekli bulduğunuz çocuğun dakikasını yorumlara yazıp bunu belirtebilirsiniz. O yorumlara da bakacağım. Ayrıca videoya like atmayı da unutmayalım bu dakikaya kadar izleyenler. Bu ne? Allah çocuğu bırak. Abi bir şey diyeceğim ya. Kurban olayım, ben çocuğumu böyle bırakamam ya. Bak çocuk o kadar rahat ki ama ben bilmiyorum. Çocuğum yani kıyamam oğlum ya. Bir şey olacak diye çok korkarım. Bu ne? Evet.
Ya sen ama çok fazla bu. Cidden bu çok fazla. Yemin ederim çok fazla bu ya. Bak çocuk bir tanesini devirdi sadece. Diğerleri hep duruyor. Şaka gibi. Bak yemin ederim yetişkin birisi denesin yapamaz bunu. Bu ne lan, Tetris mi? Mario oynuyor. Oğlum bunu nasıl yaptı? Kartondan Mario yapmış adamlar ya. Nasıl yaptınız bunu? He, bu fotoğraf şeklinde. Anladım, tamam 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 anladım. Ama yani bunu yapabilmeniz de çok gerçekten yetenek isteyen bir şey. Ya ben bu videoda ne çok yetenek dedim ya. Tamam, yetenekli çocuklar, anladık. Evet, halk arasında bildiğimiz e, bebeklerin bileği o kadar güçlüymüş ki yılanı bile öldürebilirlermiş dediğimiz olaylardan birisi bu. Bak çocuk o şeyi tuttu bırakmıyor. Bileği o kadar güçlü ki çocuk çekiyor hala alamıyor. Bak hala nasıl tutuyorsa. Yani ben küçükken hep böyle söylerlerdi. Bebekler bir şeyi tuttuğunda, sıktığında hiç bırakmazmış. Yani çok güçlüymüş. Yani bir hayvanı, bir yılanı öldürebilecek kapasitede sıkıyorlarmış yani. Bilmiyorum ne kadar gerçek ne kadar doğru ama öyle söylediler bize. Evet, bu kardeşimiz ne yapıyor? Abi bir şey diyeceğim, o senin kıçına batmıyor mu ya? Yani ben ilk başta ona takıldım. Yani yapacağın hareketi değil de şu an kıçına batıp batmadığını düşünüyorum. Evet, onlar kafama gelecek deme. Gel, hayır. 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 Olmaz. Olmaz o. Ol Aa, sen şaka mısın? Abi ben hala senin şu kıçındayım ya. O batmadım hala oraya. Bu arada bu video yüz milyon görüntülenme almış shorts videolarında. Evet, burada da bir savaş başlıyor. Allah Allah. Aa, kız çocuğu oğlanı devirdi lan. İşte kadınları hafife almayacaksınız abi yani. Çok güçlü kadınlar da var <laughs> gördüğünüz gibi. Bak çocuk hatta ağlamaya başladı. Bak bak. Bak şimdi sonunu izle video. <laughs> Oğlum erkek adam ağlar mı lan? Bu ne? Bu çocukta koreografi mi yapacaklar? Ne? Sen şu an çok güzel oldu bu arada. Helal olsun lan sana. Evin içine kelebek girdi. Ananı. Lan! Ya Allah belanı vermesin. Uzaklaş ya. İşte benim yeteneğim de şimdi kelebek öldürmek arkadaşlar. Bekleyin. Yani zaten bir gün ömrün var yani. Git benimle niye uğraşıyorsun ki sen? Evet, burada da golf oynuyor bir kardeşimiz. Aferin lan sana. Aferin, bak kelebek falan gelecek diye çok korkuyorum şu an. Bir daha vur. Bir daha vur abicim. Yine girecek mi o top oraya? Aferin lan sana. Bak yemin ediyorum süpersin ha. Vallahi süpersin. Yani buradan baktığınız zaman bu tarz şeyler kolay gözüküyor ama gerçekten hiç kolay şeyler değil. Yani bunu e, yüz insandan ellisi yapıyor diye düşünüyorum ben artık. Herkes bu hareketi yapabiliyor ya. Önüne gelen böyle videolar çekiyor yani. Artık alıştım ben bu tarz hareketlere. Herkes yapıyor ama bayağı güzelsin. Boynunu mu kırdın? O ne lan? Boynu kırıldı kızın. Bir an bir boynu gitti onun ya. Bu ne? Ro Abi bu nasıl yaptın lan? Şu an idrak etmeye çalışıyorum bunu nasıl yaptığına dair. Abi nasıl yaptın bunu? Abi yemin ediyorum aklım yetmiyor bazılarına ya. Bu çocuk da bir balığın üzerinde mi yüz duruyor? Ben mi yanlış görüyorum? Bu farklı bir şey değil değil mi? Yani balık değil mi o? Ya bir canlı değil mi o? <laughs> Ya ne, başka bir şeyin üzerinde gidiyor olamaz. Niye bu kadar rahatsın onu da anlamıyorum şu an. Çok garip bir video bu. Evet, geleceğin Cristiano Ronaldo'su dokuz yaşında ve inanılmaz hareketlere, becerilere sahipmiş bu çocuk. Evet, bacak hareketleri, bilek hareketleri çok... Oo, bu çocuğu birisi kapsın. Hatta Beşiktaş'a sesleniyorum buradan, tuttuğum takıma. Bu çocuğu hemen kapına bak. Şu bilek hareketlerine bak. Bu çocuk ileride Cristiano Ronaldo iki olur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.